Değerli arkadaşlar, değerli Kızılelma Televizyonu izleyicileri, çevre kirliliği ile ilgili kısaca çekmiş olduğum videoları önce bir izleyelim. Daha sonra bu konuyla ilgili değerlendirmemi sona bırakalım. Buyurun izleyelim. Evet. Hemen yan tarafında 5 metre yanında çöp kutusu var. Çöp kutusunu atmıyor. Çöplerini oturma yerine bırakmışlar. Sigaraları yerde. Yani insanımız gittikçe hem terbiyesizleşiyor hem de pisleşiyor yani. Sigaralara yerde. İçmiş bırakmışlar. Bak hemen yanında 5 metre yok. Çöp kutusu var. Oraya bırakabilir. İşte temizlik kültürü çocukken insanlara verilmeli. Evi gibi temiz tutmazsa olacağı budur yani. Burası bir mahallemizin camisinin merdivenine atılan sigara izmaritleri. Evet. İzmaritleri görüyorsunuz. Bakın burası büyük bir camimizin avlusu bu. Burada sigara izmaritleri içilmiş, atılmış. Biliyorsunuz. Rüzgardan hep kenarlara şey olmuş. Bak burada çöp kutusu var. Hemen burada çöp kutusu var. Buradaki caminin imamı, cemaat, belki birçoğu burada oturup sigara içenler camiye gidip namaz kılıyorlar. Ama temizlikten bir haberler. İmam da bunları görüyor. Hiçbir zaman camide, vaazda, cuma hutbelerinde temizliğin öneminden ve çevre kirliliğinden bahsetmiyor. Hiç olmazsa bunu caminin etrafında yapmayın ya. Yere atılan izmaritler. Evet, görüyorsunuz. Evet.
Evet, yere atılan izmaritleri görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, çevre kirliliğiyle ilgili çekmiş olduğum kısa videoları izlemişsinizdir. Bu videolarda insanlarımız çevreye karşı çok duyarsız, çok lakayt davranıyorlar. Bazı insanlar evlerinde göstermiş olduğu temizlik özenini sokaklarda maalesef göstermiyorlar. Bu Müslüman Türk milletine yakışmayan bir durumdur. Gerçek Müslüman hem evini hem çevresini hem de kendi kılık kıyafetini temiz tutup insanlara örnek olandır. Şimdi ben sokaklarda geziyorum, çarşıda geziyorum, parklarda geziyorum. Maalesef parklarımız ve çevremiz içler acısı yani. Cami çevreleri keza öyle. Buralarda insanlar, hepsi için demiyorum, birçok insan namaz kıldığı halde, evinde temiz olduğu halde sokakta aynı şeyi göstermiyor. İşte camiye gidiyor, camiden çıktıktan sonra orada banklarda oturuyor, sigara içiyor. 5 metre yanında çöp kutusu var. Çöp kutusuna sigara izmaritini atacağı yerde yere atıyor. Çevreyi kirletiyor. Caminin çevresini kirletiyor ya. İbadet etmiş olduğu yerin çevresini kirletiyor. Ondan sonra parklara gidiyorsunuz. Belediyeler güzel parklar yapmışlar. İnsanlar faydalansın. İnsanlar orada stresini atsın diye parklar yapmışlar. O parkları her türlü uyarıcı levhalara koymuşlar ama gel gelelim bazı insanlar, bazıları yedikleri yemekleri, çöpleri orada olduğu gibi bırakıyorlar. Banklarda oturuyorlar, çekirdek yiyorlar, çekirdekleri olduğu gibi yere atıyorlar. Hem çevre kirliliğine hem de göz çirkinliğine sebep oluyorlar. Şimdi benim devletin yetkililerinden veya belediye yetkililerinden şu ricada bulunacağım. Diyorum ki çevreye temizleyen o çöpçü kardeşlerimize çevreye kirletenlere karşı ceza yazma yetkisi verilsin. Gördüğü anda alsın şeyini, cezasını yazsın ve toplanan o ceza paralarından o temizlikçi, çevreyi temizleyen kardeşlerimize, temizlik görevlerine o yazmış olduğu şeylerden, cezalardan prim verilsin. Sadece lafla, nasihatla bu iş olmaz. Bu işin karşılığı bir bedeli varsa çevreyi kirleten, pisleyen, tüküren, sümküren insanlara ceza yazılsın.
Bir de imamlara karşı bir şikayetim var. Hiçbir caminin çevresine bakmıyorsunuz. Hiçbir tuvaletlere bakmıyorsunuz. Ya gidin bir tuvaletlere bakın. Oradaki pislikleri görün. Caminin çevresine bakın. İnsanlar orada, cemaat orada oturuyor. Hepsi için değil. Bütün cemaat değil. Bazı cemaat sigarasını içiyor. Efendim atıyor yere. Ondan sonra gidiyor namaz kılmaya. Onlara her cuma kürsüye çıktığınız her zaman temizliğin imandan olduğunu, gerçek imanlı olanların temiz olması gerektiğini söyleyeceksiniz. Söylemeniz gerekir. Gerçek Müslümanlık budur. İnsanlara ölü dini anlatmayın, yaşayan dini anlatın. Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Ne mutlu Türk'üm diyene.